Pahın düzgün olması için her yerden eşit bir şekilde kesiyorsunuz. Şöyle baktığınız zaman alında düzgün bir daire gözükmesi lazım. Çünkü bir taraftan fazla kesersen şu alında oluşan pahın üstündeki dairenin olması lazım. Düzgün olması lazım değil mi? Yamuk olmayacak. Ona hani E ile keserken gözünle onu takip edersen nereden ne kadar kestiğini görmüş olursun değil mi? Pahı oluşturduktan sonra mili şöyle dik bir şekilde mengeneye biraz da sıkarak, çünkü silindirik parçayı arkadaşlar paftayla çevirdiğimiz zaman dönmeye başlayabilir. Biraz sıkarak bağlıyoruz. Pafta kolunu ne yapacağım? Üzerine oturtacağım. Şu açıyı ayarlamam lazım. Pahı o yüzden düzgün açarsanız, acele etmeden düzgün bir pah kırarsanız buraya çok rahat oturur değil mi? Yani 2-3 milimetre fazla olabilir. Çok az yapmayın. Oturabilecek kadar bir ölçüde olsun. Yine başlangıcı ne yapıyorum? Paftanın göbeğine baş parmaklarla bastırarak kollara fazla yüklenmeden ilk başlangıcı yapacağım. Başlangıcı yaptıktan sonra, hani kesmeye başladıktan sonra zaten burada talaşlar görünüyor. Kesmeye başladı talaşlar. Yavaşça çeviriyorum. Bu tek seferde yaptığı için kılavuzu 3 seferde çekiyorduk değil mi? Daha fazla talaş kaldırıyor. Yani bütün talaşı bir seferde alıyor. Dolayısıyla daha çok sıkışacak.
Geri gel, geri gel.
Yarım tur yine saatin ters istikametinde, saat yönünün tersine çeviriyorum. Yani bir tur bile çevirmeden sıkıştığını hissedersin. Zorlanmaya başladığı zaman ne yapıyorum?
Ters.
Şöyle çeyrek tur, talaşların döküldüğünü, boşa çıktığını hissettiğin zaman geri çeviriyorsun. Arada şuradan tepesinden yağ gönderebilirsin. Çok da hızlı değil yani kesme kuvvetini uygulayacak kadar çevirin. Fazla da birden aniden çevirirsen ne olur? Şuradaki şaft yani mil mengene de döner değil mi?
Kayar.
Birden aniden tork uygulayınca. Yavaş yavaş
9 milimetre.
diş çektiğimiz saplamanın diş açılmış boyu ölçüsü ne olacak?
10 milimetre.
30 milimetre yazıyor değil mi resimde? Her iki ucuna da 30 milimetre uzunluğunda diş açıyoruz.
Yani burada diş açtığımız kısmın ölçüsü kumpasla ölçtüğüm zaman bunun bir adımı 1.25 değil mi? Dolayısıyla 30'u 1.25'e bölerek kaç tur atacağını yaklaşık hesaplayabilirsin ama tam ölçüyü ben neyle ölçeceğim? Kumpasla saplamanın ucundan son sağlam diş, yani açmış olduğum görünen son dişin, çalışan, iş gören dişin uzunluğu değil mi 30 mm? Oraya kadar kumpas açıyorum. 30 milimetreyi o şekilde okuyorum. Anlaşıldı mı? Ayrıyeten hani bu iş bittikten sonra bizim yapacağımız iş, bunu buraya taktığımız zaman eğer vida çalışıyorsa, burada dönüyorsa, sıkışmıyorsa ve baktığımız zaman saplamayla kılavuz çektiğimiz delik eğer 90 derecesi düzgün olduysa, dik bir şekilde duruyorsa, eğik durmuyorsa bu iş olmuştur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Var mı sorusu olan? Tamam. Bu işe başlayanlar saplama için benden malzeme istesinler. Diğerleri için de kolay gelsin. Devam edebilirsiniz.